Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar. 2023 yılının ilk haftanın özetiyle karşınızdayız. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde 97 itfaiye eri ve 71 zabıta memuru göreve başladı. Yeni memurlara başarılar dileyen Başkan Muhittin Böcek, "Liyakatiniz ve başarılarınızla buralara geldiniz. Allah utandırmasın" dedi. Uncalı Atasem'de düzenlenen el sanatları kurslarına katılan kursiyerler, el emeği göz nuru eserlerinden oluşan sergi açtı. Başkan Muhittin Böcek de yıl sonu sergisinde kursiyerleri yalnız bırakmadı. Büyükşehir Belediyesi tarafından yeni yılın geldiğini Antalyalılara ve kenti ziyaret eden turistlere hissettirmek amacıyla kentin dört bir yanına ışıklı çam ağacı figürü ve farklı süslemeler yerleştirildi. Antalya Büyükşehir Belediyesi Bakırcılar ve Sobacılar Çarşısı'nda tadilat ve yenileme çalışması gerçekleştirdi. Tarihi çarşıya kamera sistemi kurulurken dükkanlara sundurma ve kenet çatı sistemi uygulandı. Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Türkiye Tekerlekli Sandalye Basketbol 1. Ligi'nde mücadele eden Asat Spor Tekerlekli Sandalye Basketbol takımı oyuncuları ve antrenörleriyle moral yemeğinde bir araya geldi. Antalya Büyükşehir Belediyesi Alanya Aşevi 2022 yılında da ihtiyaç sahiplerinin yanında oldu. Alanya Aşevi 2022 yılında ihtiyaç sahibi vatandaşlara 145.139 kişilik sıcak yemek ulaştırdı. Antalya 2023'ü Büyükşehir Belediyesi'nin Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlediği DJ performanslı yeni yıl kutlamasıyla karşıladı. Kutlamalar renkli anlara sahne oldu. Yeni yıl heyecanı Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Cam Piramit'te düzenlediği Yılbaşı Festivali'nde yaşandı. Farklı kültürleri buluşturan festival konserlerle renklendirilirken yöresel gıdalardan el emeği yüzlerce çeşit ürün Antalyalılarla buluştu. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.
Antalya için çalışıyoruz.